Gözüküyor ve bizi bekliyor.
Merhaba.
Sana ne? Hani gerçekten ciddi anlamda. Herkese selam arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ben Rüya. Bugün sizlerle birlikte arkadaşımla bir günlük bir vlog çekiyorum. Şu an geldi. Yani yukarı çıkıyor. Ben de onu beklerken video açtım. Şu an bizim eve geliyor. Sonrasında akşam üzeri de dışarı çıkacağız. Sonrasında babam alır diye düşünüyorum. İnşallah. <laughs>
Ruh hastası.
Hoş geldin. Arkadaşlar yani ben yaptım diye demiyorum.
Ha, bu elimi daha güzel yaptım.
Gerçekten mükemmel abla. Çok güzel olmamış mı?
Şimdi tırnağın sahibi de etkili oluyor şimdi. Şimdi demeyeyim de ben de ya.
Ya abla gerçekten.
Evet evet. Arkadaşlar Metallica tişört bir dakika. Güzel çıkmadım baştan. Evet arkadaşlar, deminki o sıkıcı polo üstümü çıkarıp bu ultra mega renkli kişiliğimi yansıtan <laughs> Metallica tişört giyme kararı aldım.
Şimdi make-up yapacağız. Şimdi aynamı aldım. Ee, ışıklı arkadaşlar ama ama bayağı pis yani. Aşırı pis. Bunu temizleyeyim, sonra makyaj yapacağız.
Beni siz delirttiniz. Evet. Evet evet evet. Merhaba. Oh kanka öyle olma, şöyle ver. Nasıl oldu arkadaşlar?
Bayıldım kanka.
Ya tokanın üstüne. Şu bakalım.
Hayır hayır hayır.
Hayır hayır.
Peçete. Gel kurutacağız şimdi onu.
Oh. Şuradan.
Şimdi make-up yapacağız. Yanımda İrem var.
Bu ne?
Kanka saçın yanmış.
Allah büyük.
Kanka düzleştirme artık.
Hayır kanka şey. Hayır yanmamış buna. Hayır kanka toka.
Yanmış. Yanmış.
Salak toka kaldı kafamda. Onu çekerken yanmıştır.
Düzleştiriciden yandı.
Kafamda toka kaldı. <laughs> Ambulansı ara kanka.
C C kremle. Gel.
Yeter artık.
Ya of, ayağım
Kaç yapabiliyorsun en fazla?
bir kere yüz dokuz mu ne yapmıştım.
Allah'ım.
Geçeyim mi?
Geç.
Ya.
Abla tam yüz abone olmuşum.
Aşkım inanmıyorum.
Alkış!
Gel buraya. Buraya gel.
Seni kutluyoruz. Buraya gel.
Buraya gel çabuk.
Arkadaşlar açıklama kısmından kardeşim YouTube hesabına ulaşabilirsiniz.
Gel buraya. Hangi, hangi platformda?
YouTube'da kanka.
YouTube. YouTube'da.
Abi inanmıyorum.
Arkadaşlar gel pasta keseceğiz.
İnanmıyorum. Evet.
Çok çok başarıların devamını dilerim hayatım.
Ben de öpeyim aşkım.
Hmm.
Oh. Makyajım oldu mu?
Güzel oldu. Benimki nasıl oldu?
Güzel oldu.
Tamam.
Şimdi saçımızı yapacağız.
Aynen saçımızı yapalım. Saat kaç? Benden bakalım.
Bilmiyorum.
Saat üç çeyrek geçiyor.
Biz saçımızı yapıp geliyoruz. Makyajımı şöyle de göstereyim. Bayağı güzel oldu. Kanka bana gözlük yakışır mı ya? Gözlük takmak istemiyorum.
Kanka neden?
Lensi de beceremem kanka ben.
Kanka neden? <laughs> İkisine de neden?
Kanka bence lensi beceremem. Gözümü mikrop falan kaptırırım.
Kanka alışırsın ya. İlla kapacak ki zaten.
Böyle cat eyes bir gözlük düşünüyorum.
Hmm, olabilir.
Oha makyajın çok iyi olmuş. Yemin ederim çok iyi olmuş kanka.
Bakayım.
Ama niye senin baş parmağın havada yine?
Bir ben takabilir miyim? Dersen tak bir alış bakayım. Ya bu kadar büyük değil ama belki dediğin gibi olabilir.
<laughs> Alış bakayım.
Ya da leopar alın.
Çerçevesi iyi gibi sanki.
Evet. Yani.
Hadi biz saçımızı yapıp geliyoruz.
Kanka lens takarsın ya. Ama lens biraz zor iş kanka.
Ama gözlük de güzel.
Biraz sorumluluk işi.
Evet.
Uyursan
Yani yerim kör olur.
kör olursun.
Hadi sizi öpüyor tekrar.
Saçımı, kanka saçımı dalgalı istiyorum. Baştan söyleyeyim.
Kanka. Kanka. No.
Hayır.
Yapmayacağım.
İnci bahar yaşıyor ömrüm.
Şimdi.
Gel benim yarim oluver şimdi.
Evet arkadaşlar biz hazırlandık.
Ben çekeceğim mi?
Birazdan <laughs>
Ben yok muyum?
böyle hazırlandık, saçımızı, makyajımızı yaptık. Abi şu saçlara bakar mısın? Şu saçlara bakar mısın? Çok güzel oldu. Çok güzel oldu. Hazırlandık.
Evet.
Bence bayağı güzel oldu kanka.
İdare eder. Ee, kolyemi çok sormuşsunuz. Biliyorum güzel olduğunu. Teşekkür ederim. Nasıl kapatıyorsun mesela? Bak, iyi akşamlar.
Hayır kanka, video devam ediyorum. Onları birleştiriyorum.
Ay tamam hadi bay bay. Şöyle kapatayım mı? Kapat.
Kadıköy bizi bekle, divan geliyor. Butiğe girelim. Arkadaşlar şimdi Kadıköy'e geldik ve biz butiğe gidiyoruz.
Değil mi? Gelmişim zaten.
Ben çıkalım.
Merhaba.
Şimdi kafeden kalktık. Ee, böyle gezeceğiz. Butik, mağaza, takıcı.
Benim sadece kafam gözüküyor.
<gasps> Kanka yüzüklere bakar mısın?
Kahve, benim ben yüzük almak istiyorum biliyor musun?
Bak.
Çok güzel. Bu nasıl abla?
Kanka bugün sadece takıcı gezdik, farkında mısın?
Ne güzel işte. Tam daha güzel bir şey var mı?
Şimdi e, metroya gidiyoruz. Bugün hiçbir şey çekemedim bu arada. Öyle eve giderken çekerim herhalde. Öyle. Kendime çok güzel bir kılıf aldım. Aşırı içime sindi.
Ben de bu kolyeyi aldım böyle halat.
Arkadaşlar çok abartı değil mi?
Ee, çok abartı zaten.
Bence abartı. Ama tam senlik yani.
Kanka zaten. Benim elim.
Sonunda geldik. Çok şükür. Çok yorulmuşsun. Çekiyorum abla. Çekiyorum. Catwalk yap bakayım. Abla olaysın.
Gittim. Çekip çekip durmayın.
Neden video başladım ve gözlük çekiyorsun?
Sana ne?
Sana ne?
Bana ne?
Sana ne? Bana ne? Ben seni sevmiyorum.
Voleybol mu oynayacaksınız? Dururum. Ben de oynayacağım. Bir şey diyeceğim, benim tırnaklarım var, oynayamıyorum.
Ay. İstersen sen bizi bekle.
Neyse ben eve çıkayım e, bir şeyleri kırmadan. Selam. Gördüğünüz gibi ben şu anda eve geldim ve bugün gerçekten çok güzel şeyler aldım. Kombini çok beğendim bu arada. Şimdi size aldığım şeyleri göstereceğim. Kılıfla başlayayım. Kılıfım bu şekilde. Bence çok güzel. Hani gerçekten bayağı iyi. Böyle bir kılıf aldım. Hani gerçekten ciddi anlamda aşırı derecede içmesinde. Neyse şimdi üstümü değişip geliyorum. Devamını da öyle göstereceğim. Evet geldim. Bu arada arkadaşlar her <laughs> her videomu söylüyorum, özür dilerim ama saçım gerçekten uzadı. Bir dakika bekleyin. Saçımı toplayıp geldim. Şimdi başlıyorum. Ee, kılıfımı gösterdim zaten. Böyle bir gözlük aldım. Çünkü dediğim gibi benim yüz tipime sadece böyle gözlükler yakışıyor. Bu tarz. Arkadaşlar. Get ready with me. Tokaları aldım ve çok güzel. Şuna bak Allah. Bekle. Aşırı iyi değil mi? Bayıldım. Bayıldım. Oh. Gözüme soktum. Çok güzel. Aa, bundan da varmış. Bu Trendyol'da falan var ya böyle. Ay Trendyol diyorum ya, Temu. Arkadaşlar lütfen kardeşimin YouTube vloglarını izler misiniz? Lütfen.
Baba. Neredesin?
Sosis, Rus salatası, mısır mı?
Bu kadar. Mısır olmasın.
Mısır olsun.
Turşu.
Mısır olmasın.
Tamam, mısır yanına koysunlar.
Ama sosis evet olsun. Bu kadar.
Sosis, Rus salatası, mısır.
Aynen, mısır her yerinde olsun ya, bir şey olmaz. Şimdi kumpir söyledik. Kumpir yiyeceğiz. Ben acıktım birazcık. O yüzden kumpir söyleyeceğiz. Bu saatte gelir inşallah. Gelir diye düşünüyorum. Tatlı vardır inşallah.
Abi biz gece on birde İzmir'de kumpir söylemiştik. Bakın yapıyorum şu an. Böyle kötü gözüküyor şu an ama.
Bir şey diyeceğim. Onu dolaba koy. E, kumpirden sonra içelim.
Hayır.
Neden?
Ama ben sürekli...
Neyse ben ıssız adam izlemeye devam edeceğim.
Ha?
Issız adam izleyeceğim ben.
Hani ben
Sen bilmezsin. Herkes bilmez babayı. Güzel olmuş. Onda sekiz.
bir şey anlatayım mı YouTube'a?
Anlat.
Şimdi e, biz ablamla kavga etmiştik.
Belki hatırlarsın. Ee, sonra ablam kavga etmiştik işte, sonra o benden özür diledi çünkü ilk o başlattı. Sonra şey, e, ben niye sürekli sonra diyorum? Ee, işte ablam bana özür dilerim dedi, ben de rica ederim dedim. Gerizekalı ya, ben hatırlamıyorum. Kanka kendi kahvem var ya. Ama az kaldı. Tam içebilirsin.
Abla olay olay.
Ton balığı.
Ya Berencim dikkat et anne.
Şimdi babamla birlikte raketlerin o eskiyen... <laughs> Baba neden gülüyorsun?
Yaptığımız her şeyi anlatmak <laughs> zorunda mısın?
Zorundayım. Onlar benim takipçilerim.
Evet.
Baba gelir misin?
İkisi turuncu, çok kötü bir renk.
Çok güzel renk bence.
Baba hani beraber oynayacaktık?
Tamam babacığım, şunu saralım önce.
Ay, elim siyah oldu. <gasps> Tırnaklı...
Sen elleme.
Ya baba.
Ya öyle her şey karışırsan burnunu sokar.
Al bunu ikiye aç.
Başına gelecek vardı senin.
Ellerim kirlendi ya. Tırnaklarım mahvoldu ve çıkmıyor gerçekten. Neyse birazdan üşenmezsem kalkıp elimi yıkayacağım. Bu şekilde tırnaklarım yani hani biraz geçti, hala var tabii. Hani hala geçmedi ama yapacak bir şey yok. Şu an aşırı sinirim bozuldu, yemin ederim. Çıkmıyor tırnaklarımdan. Çal abla oradan Müslüm Gürses.
Şimdi e, banyoya geldim. Tırnaklarımı söktüm orada. Çünkü neden diye sorarlar insana. Çünkü e, bir tane tırnağım çıktı. Ben de bir tanesi çıkınca hepsini çıkarıyorum. Zaten yeni jel tips mips aldım. Onlarla daha sağlam, daha güzel bir tırnak yaparım. Öyle. E, bu arada model fikriniz varsa hani protez tırnakta aşağıya yazabilirsiniz. Şimdi makyajımı temizleyeceğiz sizinle birlikte. Umarım nettir diye düşünüyorum. Öncelikle bir tanesiyle yüzümü sileceğim. Bugün makyajım güzel oldu bu arada. Bayağı beğendim. Yüzümü bu şekilde yıkadım. Şimdi odama geldim ve hani bir şeyler izlemek istiyor canım. Sıkılıyorum çünkü ve uykum da yok. Şu an saat bir elli iki. Ne izleyeceğim bilmiyorum hiçbir şekilde. Arkadaşlar günaydın. Dün videomun kapanışını yapamadım. O yüzden e, şu an çekiyorum. Videom buraya kadardı. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Sizleri çok çok öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.